Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yine basit ve pratik bir kahvaltılık tarifi vereceğiz. Yumurtalı ekmek. Yalnız bizim bu yumurtalı ekmeğimizin bir farkı var. Üzerine süt ve unla birlikte yumurtayı karıştırıp buluyoruz. Böylelikle daha lezzetli ve daha hafif bir yumurtalı ekmek oluyor. İyi seyirler. Şimdi yumurtanın içerisine bir miktar un ekliyoruz. Yarım tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Sonra tekrar çırpıyoruz. Şimdi 4 yumurta kırdık. 4 yumurtanın içerisine 8 yemek kaşığı un koyduk. Üzerine de 1 su bardağı süt koyduk. Şimdi bir miktarda göz kararı tuz ekliyoruz ve çırpıyoruz. Evet, kıvamı bu şekilde olacak. Bir yandan da kızgın yağımız hazır. Ekmeklerimizi bulayıp yağa batıracağız. Karışımımızı iyice çırptıktan sonra içerisinde ekmeğimizi bu şekilde buluyoruz ve yağa koyacağız. Ekmeklerimizin yüzü altın rengini alana kadar pişiriyoruz.
Evet, rengi gördünüz. Bu altın rengi olduğunda döndürüyoruz. Evet, pişirme kıvamımız bu şekilde olacak. İki yüzünü de aynen bu şekilde olduğunda, altın rengini aldığında işlemimiz bitmiş oluyor. Normal yumurtalı ekmeğe göre daha hafif ve daha lezzetli oluyor. Evet, artan sosumuzu da yağda kızartarak değerlendirebiliriz. Top top bunu pişirip afiyetle yiyebilirsiniz. Böylelikle artan sosunuz da ziyan olmamış olur. Evet arkadaşlar, yumurtalı ekmeklerimizin son hali. Herkese afiyet olsun.